Merhaba sevgili Akrep ve yükselen burcu Akrep olanlar. Büyük bir heyecanla bekliyorum. Bu tutulmadan bizler nasıl etkileneceğiz? Bu süreç nasıl geçecek? Bir akrep olarak, yükselen akrep olarak iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz benim hayatımın en güzel yıllarından birisiydi. Umarım aynı Saros numarasına sahip olduğu için güzelliklerle geçeceğini düşünüyorum. Sen neler söylemek istersin?
Evet, merhabalar akrepler, hoş geldiniz. Bu tutulmayı beşinci evinizden alacaksınız. Aslında bir süredir sizin yaratıcılıklarınız konusunda çok güzel enerjiler barındırdığınızı düşünüyorum. Çok iyi organize olabileceğiniz bir zaman dilimi yaklaşıyor ve geliyor. Şimdi bazı akrepler hayallerinin peşine takıldı, gerçekleştirmek üzere yol aldığını düşünüyorum. Onlar harekete zaten geçtiler. E burada sadelik, konsantrasyon, fikirlerin dağılmaması ve disiplinin ön plana çıktığını hatırlamakta fayda var. Çocuk sahibi olan akreplerin biraz gündemlerinin değişeceğini düşünüyorum. Çünkü yaratıcılığınızın artacağı bir döneme doğru gidiyorsunuz. Sizi biraz daha somut ve ayakları yere basan projelere doğru bu tutulmanın itekleyeceğini tahmin ediyorum. beş ve on birinci evlerinizi tetikleyecek tutulma akslarının ilki bu ve iki bin yirmi altı yılına kadar da bu akslar üzerinde tutulmalar devam edecek. Yani bunların etkilerini siz şimdi almaya başlayacaksınız ama önümüzdeki iki buçuk yıllık dönem içerisinde de aynı alanlardan etkiler gelecek. O yüzden buradaki enerjilerin çok güzel olacağını düşünüyorum ben. Önümüzdeki altı aylık süreçte harcamalarınızın artması muhtemel. Harcamalarınızı belki de de aslında sizin kafanızdan geçen bir takım projeleriniz için de harcayabilirsiniz. Ama burada bir artış söz konusu olacak ve algınızı değiştirecek alanlara yönelmeniz söz konusu. Eğer bir yatırım, para çıkışı buralara doğru kayarsa sizin için gelecek planlarınıza çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu alanlarda farkındalık gelişimi çok önemli. Yalnız ilginç bir şekilde bir ego gelişimi de söz konusu olabilir. Buraya biraz dikkat etmelisiniz. Tabii ki ego belli bir oranda gereklidir belki ama aşırısı hiçbir kimse için faydalı değildir. Ve aynı zamanda da sizi yanlış bir sürece doğru yönlendirebilir. Ayrıca bazı akreplerin kariyer planlarının da Ocak ve Şubat aylarında yeniden gözden geçirebilirsiniz kariyer planlarınızı. Belki orada bir değişiklik yapacaksınız veya ilgi odağınız biraz da buraya doğru kayacak. Kariyeriniz önemli olacağı günlere doğru ilerliyorsunuz. Çok güzel destekleriniz ve gündem, gündemlerinizin olacağını düşünüyorum. Özellikle de önümüzdeki altı ay içerisinde.
Gelelim bekar olan akreplere. iki bin yirmi beş yılı Ocak ve Şubat ayları dikkat edilmesi gereken aylar. Hayatınıza bu aylarda birinin girmesi, yani bu dönemlerde muhtemel görünüyor. Güzel başlangıçlara vesile olsun. Sevgiler akrepler.
Sevgiler, teşekkürler Ara.
Rica ederim.